Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nerede yakaladın bizi böyle?
Eyvallah.
<laughs> Evet.
Emeklilere üç bin lira bayram ikramiyesi uygun gördü Cumhurbaşkanımız. Çok nasıl değerlendiriyorsunuz? Tek tek alayım abi.
Çok güzel, çok güzel.
Allah razı olsun ondan. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet.
Önce teşekkür ediyorum. Aza da teşekkür, çoğa da teşekkür. Devletimizin durumu iyi olunca daha güzel verecek yani. Bunun için teşekkür ediyorum.
Evet.
Eyvallah.
Bir halk olarak.
Seçime yakın tarihte tekrar bir e, iyileştirme yapılabilir mi?
Yani öngörülürse, büyüklerimiz iyi, güzel düşünürse verirler yani. Memnun oluruz. O da güzel yani.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz?
Aynı durum söylüyorum yani gerçekten. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Rica ederim.
Hakkımıza hayırlısı olsun.
Eyvallah.
Her şey bereketlidir.
Eyvallah baba.
Cumhurbaşkanımız biliyor bu işi.
Biliyor.
Evet, biliyor.
Eyvallah. İyi misin?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Vallahi emeklilik nasıl gitsek belli işte. Ne?
Cumhurbaşkanımız üç bin lira bayram ikramiyesini uygun gördüler. Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok vermiş. Teşekkür ederiz. He.
Beş yapsın.
He. Çok az, çok az.
Ne kadar olmalıydı efendim?
Yani en az beş bin lira, altı bin lira normal ya. Bir markete giriyorsunuz, yedi yüz sekiz yüz lirayla çıkıyorsunuz yani. Ya.
Düşük mü kaldı üç bin lira?
üç bin lira düşük tabii. Düşük, çok düşük. Maaşlar zaten düşük.
Eyvallah.
yirmi yedi sene prim ödedim ben. Aldığım para on üç bin lira. Yani yirmi yedi sene bir fil. Ya, çok az.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bayram ikramiyesini üç bin lira olarak uygun gördü emeklilere. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne kadar olmalıydı?
Allah alsın onu bir tarafına soksun yani.
Dur abla dur.
Ne diyeyim ben?
Söyle abla, bak mikrofon önünde zaten duyulur öyle söyleyeceksen.
Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim?
Söyle abla, çekinme.
Yani alsın diyor üç bin lirayı. Ne yapalım o üç bin lirayla?
Ne kadar olmalıydı abla?
Ne kadar olsun diye bunu ikramiyeye, ikramiye beklemeye zorunlu olmamamız lazımdı bizim emekli olarak. Ne kadar olması gerekir?
Yani maaşların daha da iyi mi?
Maaşı, maaşımız zaten on bin lira şey, e, kör körüne.
Hayır, mesela evet, maaştan mı bahsediyorlar?
Allah onu, he?
Maaşları mı?
Aha.
Allah onları kahretsin yani. Şuraya bakın, on bin lira bugün aldık. Bugün cebimizde iki bin lira para kalmadı. Bu kadar dengesizlik olabilir mi? Bizi üç bin liraya bayram ikramiyesine mi muhtaç kılacaklardı? Sadaka mı veriyor? Ne yaparsa yapsın yani.
Eyvallah.
Allah onu kahretsin.
Eyvallah. Sağ olun. Nerede?
Desen ki şuraya gidip elektrik suyu ödeyeceğim, o param yok, evime bir market yapamayacağım. Gerçekten mağduruz. Sanki sadaka yani kendi yani kendi paramız yani bu.
Ne
Sana hiçbir şey yetmiyor.
Aynen.
ikramiye nedir ya, Allah kahretsin ya.
Evet, hiçbir şey.
Şu anda bak yemin ediyorum bak.
Bak herkes çantasını almış ne yapacak?
Tek tek rica edeyim.
Evet.
Bak yemin ediyorum şu anda sadece otomatik ödeme için iki bin lira para bıraktım şeyde. Başka hiçbir şey yok ve şu anda yok. beş yüz lira parayla gideceğim eve.
Ya.
Ne ödedim ben? Taksitlerimi ödedim geldim. Allah o kredi kartımı ödedim geldim.
Bitti.
Allah onu kahretsin.
Sağ ol.
Veren, verenlerin eli nereye girecekse oraya girsin.
Gerçek gerçek.
Verenlere de nefret ediyorum. Yani bizi bize düşman ettiler. Bizi kendi kendimize kardeş kardeşe düşman ettiler. Biz eskiden hangi partiye attığımızı sormazdık, bilmezdik bile. Ama şimdi nefret ediyorum insanlardan.
Ya. Çok konuştuk.
Kolay.
Sadaka veriyor. Hiçbir şekilde de yetmiyor. Mağduruz. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Taksitlerimi ödedim. Hiçbir şekilde hiçbir şeyime yetmiyor. Kiracıyım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ay sonu nasıl getireceğim? Kara kara düşünüyorum. Gerçekten hakkımı helal etmiyorum. Bu haksa, bu hukuksa.
Ne kadar olmalıydı maaşlar efendim?
Yani on beş de olsa yetmeyecek ama yani artık yani bari olsun sanki olacak kök maaşı, bilmem zırt maaşı, pırt maaşı. Ha yetmiyor. Bunu sen geçinebiliyor musun? Sen bunu insanlara yapıyorsun. Yani biz mağduruz, gerçekten hakkımızı helal etmiyoruz. yirmi de olsa en azından asgari ücret seviyesinde olsun. Ben bunu istiyorum.
Eyvallah.
Ben bunu istiyorum. Ya başka da diyecek bir şeyim yok artık. Kendilerini bir empati yapsınlar, bizim yerimize koysunlar. Nasıl yaşanılıyorsa bilsinler. Gelsinler biraz da bizim şeyimizden, tarafımızdan baksınlar. Bakayım nasıl yaşanılıyormuş. Yani o yüzden yediklerini alamıyor, nasıl yediklerini alamıyor, nasıl mağdur oluyorsa gelsin bir günümüzü yaşasın. Gerçekten bir günümüzü yaşasın, ondan sonra bize hak versin.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Allah yani, Allah var yani.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Aldığımız sadaka için teşekkür ediyoruz. Ama ben bir de yetim maaşlarına de- değinmek istiyorum. Çünkü ben yetim maaşı alıyorum. Üç bin lirayla bir ay nasıl geçer onu merak edip soruyorum sadece. Bu kadar.
Nedir efendim beklentiniz? Ne kadar olmalıydı?
Ekonomik koşulları göz altına alarak ona göre bir zam yapmaları. Ya halkın çektiği sıkıntıyı artık görsünler. Halk çok sıkıntıda.
Eyvallah.
İyi günler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendisi alsın o parayı, bir, bir gün harcayabilecek mi, bir gün yetebilecek mi kendisine diye soruyorum.
Eyvallah. Ne kadar olmalıydı efendim? Hem bayram ikramiyesi hem emekli maaşları sizce?
Ee, emekli maaşı bir kere yirmi beş bin lira, bayram ikramiyesi de on bin lira olabilirdi.
Ama
Ama maalesef, maalesef.
eyvallah. E, seçimlere işte bir hafta on gün kala falan bir iyileştirme yapabilir mi tekrar?
İstediği kadar iyileştirme yapsın, o kendi sarayının bir harcamasını gözden geçirdikten sonra milletine verdiği emekli aylığına, bayram ikramiyesine bir bakıp elini vicdanına koyarak karar versin derim.
O Eyvallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Neredesin abi?
Emekliyiz ama maaş yok.
Niye abi?
Kesilmiş.
Neden?
Bilmiyorum, bilseydim onun şeyini aşağı yukarı iki bin yirmi üçün Ekim ayından beri maaş alamıyorum. altı aydır.
E peki baktınız mı, araştırdınız mı niye kesilmiş maaşın?
Araştırdık. Hiç bir şey söyledikleri yok. Bugün gelecek, yarın gelecek.
Allah Allah.
Hani bunu Cumhurbaşkanı'nın iletilme durumu.
Nereden emekli olmuşsunuz efendim?
Ben sigortadan, malule, engelliyim.
Allah Allah, sizin neden durup dururken maaşınız kesildi peki acaba? Engelli maaşınız.
Engelli.
Normal maaşınız?
Normal maaşım işte. Normal maaş alıyordum.
Ha. Ha, normal engelli maaş alıyordunuz.
Engelli.
Ha. Allah Allah.
Aşağı yukarı Ekim'den beri beş altı aydır maaş alamıyorum.
Maaş. Oo, çok uzun bir zaman ya.
Mağdur durumdayım.
Eyvallah. Ne olacak peki böyle baba?
Bekliyoruz bakalım. Bugün diyorlar, yarın diyorlar. Ne ikramiye aldım, ne bir şey aldık, hiçbir şey yok.
Ee, siz e, nereye gittiniz? Sosyal güvenlik,
Sigortaya gittim. Ondan sonra bölge müdürlüğünde demiş.
banka.
Bölge müdürlüğüne adam gönderdik. Hiç kimse ilgilendiği yok.
Ya.
Mağdur durumdayım yani.
Siz de zaten zorlanıyorsunuz. Gidiş ya.
Yürüyemiyoruz zaten.
Gelmiş geçmiş olsun inşallah kısa.
Yani ekmek, ekmek alacak param bile yok yani.
Ya.
Ekmek alacak. İlaç aldım, ilacın parasını ver. K O A hastasıyım.
Ya.
K O A hastasıyım.
Gelmiş geçmiş olsun. Sigara içiyor mu babacığım?
Evet. Sigara aşağı yukarı iki bin dokuzdan beri hiç içmiyorum. Mağdur durumdayım. Yani nasıl içebileceğim?
Yetkililer duysun diyorsun.
Yetkililere duyurması.
Eyvallah baba, sağ ol. Geçmiş olsun tekrar.
Ha, kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sağ ol.
Abi insanlara şimdi hani hem kira olduğu için kira olduğu için yetmeyebilir.
Maaşlar da zaten on bin küsur lira ya.
Ha hani kira kira olduğu için yetmeyebilir ama kendi kendinin yeri olsa belki yeter.
Eyvallah. Bir şekilde idare eder diyorsun.
Hani hani kendi evi olsa idare eder. Hani kira parasına kaçmaz.
Hı hı.
Ama şimdi hem kiraya hem o ikramiye yiyeceği falan içeceği hiçbir hiçbir şeye şey yapamıyor yani, yettiremiyor.
Ya.
Yettiremez yani. Yani yani kiraya çok kaçıyor.
Aynen öyle. Aynen. Kiralar çok.
Yani aldığını kazandığını oraya veriyor. E kendisi ne yiyecek bu sefer?
Ya.
Ya bugün olmuş ki yirmi milyar kira. E asgari ücret on yedi lira. Yani karşılamıyor bile yani.
Maalesef.
Kirayı bile karşılamıyor yani. E, yani bir de bir de kendisi ne yiyecek?
Et, et de fiyatları arttı.
Bir aya kadar kendisi ne yiyecek?
Evet. Aynen.
Bir de o var ya.
Eyvallah. Eyvallah. Baba ne diyorsun? Gel böyle babacığım.
Ya buna <laughs> yok ya.
Ne diyorsun abi? Bir dakika abi. Nereden?
Yani aldığımız zaman bize yetmiyor. Tek, tek başına mı yetmiyor?
Ona rağmen.
Ona bile yetmiyor.
Hayat çok pahalı abi.
Hani markete giriyor, bir şey alacaksın, el değmiyor. Her şey pahalı.
Fiyatlar el mi yakıyor abi?
E tabii yakıyor.
Ya.
Yani benzine zam, her dakika zam geliyor. Millet de yan yanıyor. Ne, ne, şu, şu, ucuz bir şey yok ki zaten. Hani aldığınız para yetmiyor. Yaşama diyor, öl, öl git diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
Ya.
Ne olacak?
O kadar.
Para eridi gidiyor.
He?
Para eridi gidiyor. iki yüz, iki yüz lira, iki yüz lira.
Lan iki yüz lira ne ya? Beş lira yerine geçiyor şimdi.
Ya bir kilo peynir alamıyorsun ya.
Ha, ne alıyor peyniri?
Ha, alamıyorsun işte.
Yalan ne, ne, ne peynir ne ya?
Ha.
Hiçbir şey alamıyor.
Hiçbir şey. Alamıyor.
Nasıl geçiniyor yiyecek? Ne yiyeceğini akşam onu düşünüyor.
Bir kilo peynir olmuş üç yüz elli milyon.
Yani.
Yani, öyle.
Ee, bir de kalabalık aile olduğunu düşün bunun.
Yani.
Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Eyvallah.
Bir de kalabalık.
Bence de uygun. <laughs> Değil mi?
Çok çok uygun, çok iyi.
Yeter mi abi? İyi mi?
Tabii tabii iyi.
O <laughs> ha, paradan haberi yok.
Yok.
<laughs> Ben sporcuyum.
<laughs> He, paradan.
Ee?
Eski futbolcuyum, atletim.
Evet. Oo.
Ee, yani ülkemize böyle çok şey
Val- Bir pazar alışverişimize yeter, bir market alışverişimize yeter.
Bir defalık mı yani?
Evet, bir defa.
örnek oluyoruz yani.
Ne demek abi o örnek oluyoruz?
Örnek yani biz koşarken bizi görenler bizden örnek alıyorlar yani.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Anladım.
O önemli olan.
Nasıl bu şartlarda koşuluyormuş görüyor insanlar diyor.
Evet evet görüyorlar.
Ha. Nasıl yaşanılıyormuş ha?
Tabii.
Öyle mi örnek al, alsınlar alıyorlar?
Valla biz, biz çok güzel günler gördük.
Çok çok güzel.
Eyvallah sağ ol.
Gençlerimiz geçmiş.
Sağ ol.
Çok teşekkür.
Biraz az buldum açıkçası.
Ne kadar olmalıydı?
En az bir beş bin T L olmalıydı. En az.
beş bin yeter mi abi?
Yani yetmez ama yani biraz en mantıklısı asgarisi beş bin T L.
Eyvallah. beş bin olsaydı emeklilerin sesi bu kadar yükselir miydi abi? Şu an herkes tepki gösteriyor üç bin liraya.
Yani bir, biraz daha az olurdu tahmin ediyorum.
<laughs> Tepki az mı olurdu?
Ama yani bir beş on bin arası uygundu yani.
Ya. Maaşlar ne kadar olmalıydı sizde mesela emekli maaşları? Asgari ücret.
Yani asgari ücret kadar olabilir en az emekli maaşı. Bir asgari ücret kadar.
Olsaydı daha mı iyi olurdu?
Tabii tabii. Yani ülke şartları ama tabii ülke şartları nasıl gidiyor hesap kitabı yapanlar daha da yukarıda yani biz buradan konuşuyoruz ama hesap kitabı olanlar da önün onlar yapıyorlar.
Evet. Aynen. Baba
Tabii de ne yapalım, olana bereket diyeceğiz ya. Da, gönül daha çok ister.
eyvallah. Ne kadar olmalıydı sizce?
Bir asgari ücret olmasını isterdik tabii.
Bayram ikramiyesinin.
Yok.
Mi maaşın mı? Emekli maaşları.
Maaşın en azından evet. En en düşüğünün.
Eyvallah. Emekliye verilen üç bin liralık bayram ikramiyesi sizce ne kadar olmalıydı?
Vallahi üç lira, üç lira bayram ikramiyesinin şeye gitsen, torun, torunların varsa
Eyvallah.
en fazla bir kilo şeker alırsın eve, geri kalan torunlara gider.
Ya da ikramiye vermesin istemiyoruz. Ee, maaşlarımız düzgün olsun en azından diyebilir misiniz?
Versin canım, niye, niye versin, niye vermesin? E, ikramiye de versin.
O zaman ikramiye gerek kalmayacak yani. Verme ikramiye emeklilere.
İkramiye versin.
Ama maaşlar düzgün olsun, o zaman ikramiye gerek kalmaz.
Şimdi iki
Ev kiralarını durdursun. Bak ev sahipleri insanları çaresiz bırakıyor. on beş yirmi bin liraya ev kirası. Bu insanlar nasıl geçinecek ki, hiç düşünüyorlar mı?
Evet.
Başkanımız onu şey yapsın, sadece düzeltsin. Ev kiralarına dur desin. Ne depozite veriyorlar, geriye de yönelik ne bir şey veriyorlar. Susuyorsun mecburen. O açıdan yani ev kiralarına dur demesi lazım. Yarın öbür gün insanlar yani haklı olarak, normal düzgün konuşuyorum, hırsızlığa başvuracak. Veya tutacak, tuttuktan sonra beş altı ay kira ödeyecek, ondan sonra ödeyemeyecek.
Yani.
Yani ona durdurmaları lazım. Bugüne şükür diyoruz, veriyoruz yani, veriyoruz.
Eyvallah. Başka yapacak bir şey yok. Ne yap?
İki bayram ikramiye veriyor. Bir de e, her sene Cumhuriyet Bayramı'nda ikramiye vermesi lazım. Cumhuriyet bizim kutsalımız. Artı mesela kandiller, elhamdülillah kandillere bir şeyimiz yok. Ama her on Kasım'da öğlen namazında veya ikindi namazında Atatürk ve tüm ölmüşlerine, bu vatan için, Türklük için, Müslümanlık için, tüm ölmüşlerimiz için mevlüt okunmasını istiyorum ben.
Eyvallah.
Bu kadar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok kötü bir şey. Üç bin lira nedir ki <laughs> birader ya?
Yani
En azından beş bin on bin lira olması lazım.
diyorsun.
Tabii. üç bin liraya ne alacaksın?
Eyvallah. Maaşlar ne kadar olmalıydı emeklinin?
Aha, maaşları sorarsan otuz bin, otuz bin, kırk bin o civarda olması lazım.
Soruyorum zaten, onu da soruyorum. Bu şartlarda.
Yani tabii böyle.
Eyvallah. Sağ ol.
Hoşça kal.
Teşekkürler.
Kendileri alsın harcasın.
Dur dur abla dur.
Ha?
Şimdi söyle.
Kendileri harcasın o paraları.
Evet. Çok geliyor. Çok mu oldu?
Hayır, istemiyoruz o parayı. Biz
Ne kadar olmalıydı sizce?
seyyanen on iki bin lira.
Diyorsunuz.
Evet.
Siz ne diyorsunuz ablacığım?
Emeklilere diyor yapılan zam istiyor musunuz diyor da seyyanen on iki.
Ba- bayram ikramiyesi verdi ya Cumhurbaşkanımız üç bin lira. Gel abla böyle.
Aynı.
Daha almadık parayı. Ne vermiş?
Alacağız ama alacağız.
Aman istemiyoruz, almıyoruz.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Kendisi onu harcasın, ne yapılabiliyorsa yapsın o üç bin lirayı. Kendisi git bir denesin bakalım üç bin lirayla ne alıyormuş. Git bir dene bakalım şimdi, BİM'e git, oraya git, buraya git. Ne alabiliyormuşsun? Nasıl veriyor? Nasıl bir vicdanı var bu, anla, bu insanların ya? Allah vicdanlarını eksik etmesin. Bunlar farklı bir şey. Bunlar farklı bir şey. Bu böyle olmaz. Bir de e, e, kenar mahallelere gidin bakalım.
Evet maalesef.
Bir gidin bir bakalım alabiliyorlar mı? İnsanlar yarı tok, yarı aç geziyorlar.
Aynen.
Utanmaları yok bunların.
Kiralar almış başını gidiyor zaten.
Kira, benim kızım kiracıyı çıkaramadım. Kiracılar haklı. Nasıl haklı oluyor? Benim evimin ortağı mı? Ben hizmetçilik yaparak ev, ev sahibi olacağım. Kiracı çıkmayacak. Nasıl haklı olacak bu?
Yani.
Ben, ben vereceğim bir sürü para, o vermeyecek. İstediğin zaman çıkaramayacaksın. Yani bu bambaşka bir şey. Bu bitsin artık. Bunlar gitsinler artık. Artık gitsinler. Yeter. Milletin canına tak ettiler.
Yani.
Defolsunlar gitsinler. Düşsün yakamızdan. Düşsünler hepsi. Cehenneme kadar yolları var. Heh.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Emekliye verilen.
Mustahak bize. Mustahak abi. Bize her şey mustahak. Adamlar Atatürk'e bile bak görüyorsun laf uzatıyor. Bizler sözde Atatürkçüyüz. Hiçbir şey yok. Biz izliyoruz, seyrediyoruz.
Peki ya bu şartlarda emekliler e, tekrar e, yerel seçimler olacak otuz bir Mart'ta. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi oyunu verir yoksa A K P'ye mi adaylarına oy verir?
Abi benim kanaatim bunlar şimdi seçimlerden önce bir, bir zam daha tıklayacaklar.
Vermeli ya da. Ha, bir iyileştirmede.
E, emekli gene gidecek, gene verecek abi.
Ya.
Tıklayacak bir zam daha abi. Ben öyle tahmin ediyorum. Kolay gelsin.
Sen ne diyorsun abi?
Yok, ben, beni değiştiriyorum.